Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi desenli bir yazmam var. Ee, ara ara bu yazmamı kullanıyorum model anlatımı için. İki tane renk hazırladım. Ee, bir tanesi yazmamın kendi renginden olan Yabalı üç yüz on dokuz numara. Pembe rengim Altın Başak altı numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yazmamın kendi renginden olan ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bu arada tığ battımı iki zincir çekerek yaptım. Bir sık iğne yaparak ipimi yazmama sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç, bir sonraki tığ battıya kapadım. Modelimin ara kısmında çimen yok. Sadece üç zincirle ilerliyoruz. Başlangıçta altı yedi tane tığ battısı ilerliyorum. Bir tane daha yapalım. Evet, bu şekilde. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Modelimi çevirdim. bir, iki tığ battısı bıraktım. Üçüncüye sık iğne ile kapadım. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Tığıma bir defa ipimi aldım. Hemen oluşturduğum yuvaya girdim. üç ilmeğimi birden kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın burada çok küçük bir ara var. Sık iğne ile kapadım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Üzerine beş zincir trabzanın ara kısmından girerek kapadım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir ilmeğimi, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzanın tepesine kapadım. İki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. Üzerine beş zincir çekiyorum tekrar. Ve aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. dört tane pıtırcık oldu. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bakın beş tane pıtırcıklı trabzanımız oluştu. Bu sonuncu trabzanı sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. Yaprağımız bu şekilde. Evet hanımlar, şimdi burada bir tane kalemim var. Ee, boyutunu birazcık kısa tuttum. Çünkü video çekerken elimde çok takılıyor. Şimdi yaprağımızı yaptıktan sonra ilmeğimi uzatıyorum ve kalemime ilmeğimi geçirdim. Tekrar zincirin altından girdim. Bir tane zincirimi oluşturdum ve uzatıp kalemime taktım. Tekrar yuvaya giriyorum. Bir tane ilmek oluşturuyorum. Uzattım ve kalemime taktım. Bu şekilde dokuz tane ilmek yapacağız. dört, beş, altı, birazcık sıkıştıralım arada. yedi, sekiz, tekrar yuvaya giriyorum. Bir tane ilmek oluşturuyorum ve dokuz. dokuz tane ilmeğimiz var. Tekrar yuvaya giriyorum. Bir tane ilmek oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Ara kısmınızı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. üç zincir çekerek ilerliyoruz. Evet, iki zincir çektim ve bıraktım. Bakın çimen kısmımız bu şekilde. Hemen kalemden çıkartıyorum ilmeklerimi. Çıkardığımda şu şekilde sıkıyorum elimle, biraz sıkıştırıyorum. Bakın. Şimdi hemen renkli ipimi alıyorum. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Tığıma bir defa ipimi doladım. Parmağımla tuttum. Şimdi sıradan üç tane ilmeğimi alıyorum.
Ve burada üç tane ilmeğim var şu anda tığımda. Hepsini birden çıktım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvadan giriyorum. üç ilmeğimi birden kapatıyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hepsini birden kapadım. Burada yalancı trabzan diyoruz biz. Bir defa tığımıza ipimizi alıyoruz ama hepsini birden çıkıyoruz. Şu anda dört oldu. beş, altı ve yedi. Bir tane zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek önce bir ilmeğimi, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın. Trabzanın ara kısmından girerek kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı yerden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Bakın buraya üç tane pıtırcığımızı oluşturduk. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Bakın üç tane ilmeğimin içerisinden geçtim. Hepsini birden kapadım. Burada altı tane yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Bir defa tığıma ipimi aldım. Zincir çekmiyorum arada. Dönen ilmeklerimiz varsa düzelterek alalım. iki, üç tane ilmeğimi aldım. Bakın. Hepsini birden kapatıyorum. Tığımda üç tane ilmeğim vardı. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek hepsini birden kapadım. Bir defa ipimi alıyorum. üç ilmeğim var. Hepsini birden kapatıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi. Şimdi burada bir zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Tekrar beş zincir aynı yuvadan girerek kapadım.
Tekrar beş zincir, aynı yuvaya kapadım. üç tane oldu. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bakın örümceklerin arasından girerek kapatıyorum. Bir defa ipimi aldım. üç tane ilmeğimi birden kapadım. iki oldu. üç, dört, beş ve altı. Diğer tarafta yedi yapıyoruz. Burada bakın ortada uzun yaptığımız trabzan da bu tarafta sayıldığı için altı tane yapıyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Şimdi ilmeklerimi tekrar tığıma alıyorum. bir, iki, üç. Bakın üç tane ilmeğim var. Hepsini birden kapadım. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi burada bir tane zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. beş zincir. Aynı yuvaya kapadım. Tekrar beş zincir. Aynı yuvaya kapadım. Bakın üç tane oldu. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak hepsini birden kapadım. Evet, iki, üç, dört, beş ve altı. Burada bir tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde. Ben hemen yanına bir tane daha çiçeğimi hazırladım. İki tane çiçeğin arasında ben on tığ battısı bıraktım ama bu şekilde birazcık çok yakın oldu. Bence on üç tığ battı bırakabilirsiniz. Daha güzel olacaktır. Ee, şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gerçekten güzel, yapmaya kesinlikle değecek bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.